Gördüğün şeyler üzerine hüküm verme ey can. Hüküm verirken hüküm sahibini unutmayasın. Hakikatler senin gördüklerinden mi ibaret sanırsın? Ya görmediklerin? İşte görmediklerinin içinde saklıdır hakikatler ey can. Akıl almaz bir hayattır bu dünya ey can. Gördün sanırsın, duydun sanırsın da uzatırsın ellerini tutmak istersin. Tuttun sanırsın da oysaki aslında kaçırmışsındır. İşte böyle bir hayattır. Asıl görünenler bakıp da göremediklerinden ibarettir ey can. Hayat boş bir handır. Yaşayarak doldurursun içini. Dünya zalim bir eşkıyadır. Doldurduklarını boşaltan bir haindir. İnsanı soyup soğana çevirir. Ahirete azıksız gönderir. Akıl sende midir ey can? Sen kendini akıllı mı zannedersin? Asıl akıl sahiplerine gidesin ey can. Akıl sorasın, akıl alasın, ahiret rızkı nasıl kazanılır onu sorasın. Ahirette sakın ha aç kalmayasın. Unutma gideceğin yer, görünmeyen bir alemdir ey can. O vakit bu dünyada göremediklerin seni kurtaracak olan amelindir. Bilmez misin ey can, Kadı Yunus'u? Ben bilirim dedi de, ben görürüm dedi de, oysaki ne görmüş ne de bilmiş. Derviş olup düşmüş yollara, tekkelerde pişmiş. Ahiret azığı nasıl kazanılır orada öğrenmiş. Onun Tapduk Emre'si vardı ey can. Senin neyin var? Senin kimin var ey can? Ahiret azığı nasıl kazanılır öğrenesin, bilesin. Demek ki ey can, dünya akıl işi değildir. Aklı olmayanlar dünyada, aklı olanlar ise ahirette rahat edermiş.
Bu dünyadan göçüp gittiğinde eyvah, eyvah demeyesin ey can. Sana verilen aklı, aklı olan gibi kullanasın ey can. Dünya zalim demiştik, hatırladın mı ey can? Zalim olan zulmeder. Zulmü gören de kahreder ey can. İşte bu dünyada, işte bu dünyada her şey anlatılmaz, yaşanır ey can. Sen zalim olmayasın, zulmü sen yapmayasın ey can. Zulüm nefse yapılır ey can. Sen nefsini görebiliyor musun ki zulüm yapasın? Sen nefsini görebiliyor musun ki de terbiye edesin? İşte ey can, nefis de göremediğin şeydir. İçinde saklı bir düşmandır. O düşman sana ancak amelinde, sana ancak yaşamında zarar verir. O düşmanla nasıl baş edebileceksin ey can? Var mıdır sana yardım edebilecek bir şeyhin? Var mıdır sana yardım edebilecek bir arkadaşın? Bu yol yoldaşların yoludur ey can. Yolda yoldaşın olmazsa tek kalırsın. Tek kalan zayıf olur. Zayıf olanın da düşmanı güçlü olur ey can. Sen sen ol ey can. Yola tek düşmeyesin. İster zahir, ister manevi bir arkadaş bulasın. Ama tek kalmayasın ey can. Durum bundan ibarettir ey can. Ahiret azığı kazanacaksan dünyayı terk edeceksin.